Yaratılmaya çalışan olumsuz algılarla tahriklere kapılmadan doksan dakika boyunca, hatta yüz dakika boyunca takımımızı desteklediler. Seyirci bazında özelinde düş- konuşacak olursak geçen seneki
Que teníamos que hacer un gran trabajo los dos en todos esos duelos para, para creo que, que intentar dejar la portería a cero, de meter goles. Creo que, bueno, me he sentido muy cómodo con Vítor desde, desde que jugamos juntos y creo que ahí ha sido eh, un, un día, un día importante también a nivel defensivo.
Vitor'un ve benim maçtan önce göstereceğimiz performans hakkında konuşmuştuk zaten. İkimizin göstereceği o çalışmanın, o mücadelenin maçın skoruna derece etki edeceğini biliyorduk. Çünkü rakibimizin gerçekten iyi santrafor ve iyi bir hücum oyuncuları var. Ve bu hücum oyuncuları hem hızlı hem güçlü hem de oyunu nasıl oynaması gerektiğini bilen oyuncular. Dolayısıyla kolay olmayacağının farkındaydık ama biz iyi bir iş çıkarırsak bugün gollemeden tamamlayabileceğimizin de zaten farkındaydık. Bugün gollemeden bitirdik belki maçı. Çok gol atan bir rakibimiz vardı ama bugün rakibimize neredeyse şans bile vermedik. Bugün iyi bir çalışma örneği gösterdik diye düşünüyorum ben ikimiz birden. Takım arkadaşlarımızın hepsinin mücadelesiyle oldu bu. Yalnızca biz ikimiz değil.
Dudağında bir kızarıklık var. O pozisyonda da çok e, penaltı için itiraz ettiği pozisyonu anlatıyor.
Estaban pidiendo un penalti. ¿Qué pasó en ese, en ese momento? Porque no pitaron penalti.
Bueno, eh, yo he metido la cabeza y he sentido, bueno, que me daban un codazo en, en la boca, pero bueno, el árbitro no lo ha visto. Eh, eh, quiero verlo repetido porque yo creo que podía ser, pero bueno, al final no lo ha pitado, no pasa nada.
Ben de henüz pozisyonun tekrarını izleyemedim. Görmek de istiyorum aslında. Merak ediyorum tam olarak ne oldu. Çünkü ben pozisyonda kafamı uzattım. Kafamı uzattıktan sonra rakip oyunculardan bir tanesinin dirseğiyle beraber geldiğini gördüm. Dirseği de benim dudak, dudağıma çarptı ama dediğim gibi pozisyon tekrarını elimde görmem gerekir. Penaltı olabilirdi belki ama hakem o an vermedi penaltı.
Taraftarı nasıl buldun bugün?
¿Qué, qué piensa de la afición?
Espectacular. Eh, se me pone la, la piel de, de gallina porque es eh, con una afición tan, tan pasional, eh, que está con Sabemos la importancia de la felicidad que le damos a tantísima gente.
Tüylerim diken diken oluyor çünkü tarif etmesi çok zor bir duygu olduğunu söylemek zorundayım size. Bugün taraftarlarımızla beraber, taraftarlarımızın hissettikleriyle beraber aslında ne kadar büyük bir aile olduğumuzu, neler başarabileceğimizi ve neleri yapma potansiyelimizin olduğunu herkese gösterdik diye düşünüyorum ben. Çünkü hep yanımızdalardı. Onlarla beraber olduğumuz sürece onları her an mutlu edeceğiz ve onlar da bizim her, her zaman yanımızda olduklarını zaten biz de bilincindeyiz. Çünkü bu şehirde bu böylesine bir maçı kazandıktan sonra insanlara ne tür büyük bir mutluluk verdiğimizin biz de bilincindeyiz ve bunu biliyorduk zaten maçtan önce. Şehirdeki herkesin, çocukların, kadınların, erkeklerin, şehirde nefes alan herkesin bu maçı ne kadar büyük bir özlemle beklediğini ve galibiyeti ne kadar istediğini bilincindeydik. Onları mutlu edebilmek bizi de ayrıca mutlu ediyor. Gracias.
Kamp sürecinde takımdan ayrıydı. Fakat şu anda görüyoruz ki öyle çok büyük bir kopukluk yaşamamış. Kendini bu süreçte hem tedaviyle beraber takıma adapte
Estuviste en el mismo nivel porque te preparaste muy bien. ¿Cómo lo hiciste?
Bueno, hace semanas que me operaron, eh, era una operación intentar eh, empezar ya con el equipo en, en Antalya, pero no pudo ser y entre todos decidimos operar. Pero desde el minuto uno que salí del quirófano solo pensaba en ponerme bien para llegar al partido de Copa y llegar a un gran nivel físico a, contra Fenerbahçe. Gracias también al trabajo de Özer, eh, también, también de, de bueno. De, y la verdad que estoy muy feliz porque ese trabajo al final que, que nadie ve, pues ha dado sus frutos y me estoy sintiendo muy bien físicamente. Eh, y a darlo todo para, para el club y darlo todo.
Öncelikle tedavi sürecinden size aslında biraz bahsetmek isterim. Çünkü tedavinin ilk başlangıcında koruyucu ama maalesef o ilk başta düşündüğümüz koruyucu tedavi istediğim sonuç hep beraber aldığımız o ilk andan sonra ameliyatı olduğum o saniyeden sonra bile çıkar çıkmaz o odaya geçtiğimde ilk maçı oynayabilme, ben o maça yetişebilme, kupa maçında hazır olabilme isteği içerisindeydim. Yani bütün takım arkadaşlarım gibi. Çünkü artık başka bir çaremiz kalmamıştı. Başka bir çözüm yolu kalmamıştı. Yaşadığım bu sakatlık süreci, burundan yaşadığım bu sakatlık süreciyle alakalı olarak. Daha sonra geri döndüğümüzde belki sizin de bahsettiğiniz gibi takımla beraber çalışmalarda bulunamadım ilk başta ama takımla beraber döndükten sonra hem özel hocamızla birlikte yaptığım çalışmalarla hem de bütün hocalarımızla takım içinde yaptığımız çalışmalarla ben de kendimi hazır tutmaya çalıştım.
Hep bahsettiğim şey her zaman çıktığında oyunculara takımın iyisini vermeye, hem kulüp için hem takım arkadaşlarım için hem hocalarımız için elimizden gelen en iyisini
Buenos estos tres puntos, ganando el siguiente partido, eh, que va a ser muy, otra vez muy importante para poder estar arriba. Eh, Trabzonspor tiene que ir a ganar todos los partidos, eh, tenemos jugadores ambiciosos con, con, con un staff que quiere ganar todos los partidos y, y vamos a seguir haciendo bueno eh, el resultado de hoy, que creo que, que, que es muy importante para estar lo, lo más arriba posible e intentar eh, alcanzar esa primera plaza que, que todos queremos.
Trabzonspor'un her zaman ilk her zaman en önde olabilmek. Dolayısıyla oynadığınız her maçtan sonraki maç yine önemli bir maç. Çünkü yine bu sefer birkaç gün içerisinde çıkacağımız o maçta bizim için belki de sezonun önemli maçlarından bir tanesi olacak. Çünkü her zaman Trabzonspor'un hak ettiği o ilk pozisyonda olabilmeyi hedefliyoruz. Çünkü Trabzonspor hem yönetim olarak hem kulüp olarak hem oyuncular hem hoca ekibi herkes en iyisini yapmaya çalışıyor. Her maçı kazanmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu maça da, önümüzdeki maçta da bu maça hazırlandığımız gibi hazırlanıp oradan da üç puan çıkarabilmeyi deneyeceğiz. Gracias.
Teşekkürler. Güle güle.
Evet.
I think today we watch a derby. Uh, two very well organized teams that they try to play uh, the game that they know to play. Uh, with uh, uh, from tactic aspect was in a very high level. Also the rhythm of the game was in a very high level. Uh, everything that uh, you want to see for one derby. We saw passion, and uh, of course we are very happy because uh, we won this game. We knew that this game for us uh, was only one result, to win and to get point, to, uh, to go very close to, to the top. I'm very proud for my teammates in the game.
Bugün bir derbi izlediğimizi düşünüyorum. İki iyi şekilde organize olmuş e, takımın derbisini izlediğimizi düşünüyorum. Onlar kendi iyi olduklarını düşündükleri şekilde oynadılar. Taktiksel ve ritim açısından seviyesi yüksek bir maç oldu diyebilirim. Bizim açımızdan da üç puan aldığımız için gerçekten çok mutluyum. Ama bizim için sadece bir sonuçtu. Bir sonuç elde ettik. E, yukarıya yukarıya yanaşmamıza yardımcı olabilecek bir üç puan diyebilirim. Takım adına, teknik ekip adına da aynı zamanda E, mutluyum.
Dışında çok farklı bir
Played in a different position and he he just
oynadı ve o mevkinin de hakkını veren bir oyuncu statüsündeydi.
Yes, uh, also last year in the second round I played in a different position. Every position uh, has uh, different skills. For example, if I play in this position, I cannot be so close to the area and it is more difficult for me to score one goal or something. But I have more touches with the ball. I participate more in the in the in the creativity of the team. I said many times, but the, that the most important thing for me is the, the team. And if the coach decides and the team decides that uh, for today's game I have this, I do. First of all is team, and after uh, all the rest.
Pozisyonun farklı e, gerektirdiği yetenekler vardır. E, burada oynadığım için e, alana çok fazla, gol bölgesine çok fazla yakın değilim ve gol atmam birazcık da zorlaşıyor. Ama topa daha fazla temas ediyorum ve takımın yaratıcılığında daha fazla rol oynuyorum. E, benim için önemli olan takımdır. E, takımın nasıl oynayacağına, ne olacağına hocamız e, karar verir. Ama her zaman söylediğim gibi e, her zaman önceliğimiz takımdır. Gerisi teferruattır.
Bugün taraftarı ve farkın üçe düşüşünü nasıl değerlendirecek bundan sonraki süreç?
Today the fans, the, what do you think about the fans and the difference between Fenerbahçe and us is just down to three points. What do you think about the fans and uh, the difference?
The difference is very important for us. Uh, we knew before the game that was like final. I, I, I said before, and we were so concentrated and, uh, and we worked so good to face one uh, very difficult rival, because uh, I think this year they have a very good team with the good players, good coach, good plan. Uh, but also we are the champions, and then today was our turn to show that, uh, that they don't have to forget us, and we want again to, to win it. Now for the, for the fans, I said also in uh, one interview a couple of days before, uh, I can say that with them we are uh, unbeaten. This is my opinion, and this is uh, what show, shows this. Uh, I can understand the people that they have financial problems and they don't come uh, to watch the games, and I respect uh, some of them that uh, apart that they have uh, financial problems, they come always in the in the stadium. But uh, really, we need them next to us. I don't know, somehow they have to be next to us, because if we Now, uh, the things is not very bad. We knew, I said before a couple of days, that we didn't play in the way that we used to play. We know this, and this was the truth. But sometimes we need the support, like today. If today the stadium wasn't full, I don't think if we could uh, win the game or no. So I want to say that in this year, one cup that we participate, we won one cup, we won the Super Cup. In the Europe, we are in the conference, we continue. And now we are three, three points from the top. I cannot understand what is gay, what is so wrong in this year, and uh, and and they don't uh, support in every game, because we need them. We saw also today that we need them, and uh, of course, I want to thank them today because it was incredible, incredible. When they come and we are like this, I think nobody can win us.
Ee, bizim için zor bir maçtı ama bizim için aynı zamanda e, önemli de bir maç olduğunu söyleyebilirim. Daha evvel de söylemiştim, e, final niteliğinde bir maç olacaktı. Herkes çok çalıştı, herkes çok kons- e, konsantre konsantre olmuştu. Zor bir rakibe karşı oynadık. Bu sene iyi planları var, iyi bir hocaları var. Bugün de e, bizim sıramızdı, bizim sahneye çıkıp kendimizi gösterme sıramızdı e, ve şunu e, göster. Bu sene de tekrar şampiyonluğu kazanmak istiyoruz. Bu açıdan önemliydi. E, biz yenilmeziz. Ben, bu benim düşüncem. E, biliyorum finansal sıkıntıları var ve bazı insanlar finansal sıkıntılarından dolayı gelemiyorlar. Bazı insanlar da finansal sıkıntılarına rağmen gelebiliyorlar. Ama bizim onlara ihtiyacımız var. Bizim yanımızda olmaları gerekiyor. Eğer stadyum dolu olmasaydı bu şekilde bilmiyorum kazanabilir miydi, kazanmaz. Yani bunu bilmiyorum ama onların desteğiyle kesinlikle kazandığımızı söyleyebilirim. Bu sene bir Süper Kupayı kazandık. Avrupa Kupası'na devam ediyoruz. E, bugün de üç puanı indirdik farkımızı. E, dolayısıyla e, neyin kötü gittiğiyle ilgili e, bir, bir şey göremiyorum. Yani kötü giden bir şey olduğunu göre, görmüyorum. Onlara ihtiyacımız var. E, bu bahsettiğim şekilde üç e, kulvarda keza e, mücadele ediyoruz. Onların desteğiyle herhangi bir takımın bizi yenebileceğini düşünmüyorum.
Trabzonspor ruhu onun için ne ifade ediyor?
Uh, Trabzonspor spirit, what does it mean for you, please? Trabzonspor spirit.
It's not simple to <laughs> to explain in uh, in a words. I think nobody get Trabzonspor because of the of the titles. Became Trabzonspor of uh, the passion that they have for the team, that they Um, is one team that uh, uh, the fans that they, all the fans that they support Trabzonspor, they love uh, in a, until death. I don't know if you can explain this. Love until death and uh, uh,
Bu kelimelerle ifade etmesi zor.
and fighting, fighting also. Sorry. Fighting spirit, fighting spirit.
Sorun, fighting spirit.
Sorry.
<clears throat> Bu kelimelerle ifade etmesi zor bir şey. Çok kolay olduğunu düşünmüyorum. İnsanların Trabzonspor'u sadece kazandığı e, ünvanlardan, kupalardan dolayı desteklediğini zan-, sanmıyorum, düşünmüyorum. E, insanlar daha çok tutkuya, arzuya e, kapılıyorlar. Onu takip ediyorlar. Kazansalar da kazanmaz, kazansalar da kaybetsek de her zaman arkasındalar. E, bunu nasıl ifade edilir bilmiyorum ama e, şunları söyleyebilirim. Tutku, e, sevmek ve e, mücadele ruhu diyebilirim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Assalamu alaikum.
So, just what do you think about the minutes? General evolution game.
Yeah, it, uh, all the team today was uh, was great. Everyone fight, and we have great uh, support from our uh, fans today. And inshallah, we'll continue like this uh, with the fans also behind us. We will we will be champion again, inshallah.
Ee, Bütün takım harikaydı diyebilirim. Herkes mücadele etti. Taraftarlarımız da bizi destekledi. Umarım bizi bu şek- biz bu şekilde oynamaya devam ederiz ve taraftarlarımız da bizi bu şekilde desteklemeye devam eder ve bu şekilde tekrardan şampiyonluğu elde ederiz diye umarım.
İnanılmaz bir coşkuyla beraber bugün doksan dakikada her maç isteyen bir Trezeguet profili var.
Today you played for ninety minutes with great passion. Okay.
Bundan sonrası için neler söyler?
So what would you like to say about it? There was an incredible profile, profile today.
Yeah. Yes, uh, today I was from first minute until end of the game. I was fight for, for the team. Uh, we- I need to take the three point. I need uh, to help the team. Uh, and uh, the, the stadium was full today. I want these people will go home happy. And alhamdulillah, in the end, uh, we deserve to win today, and uh, we did it.
Evet, bugün ilk dakikadan son dakikaya kadar e, çok mücadele ettim. Takım için mücadele ettim. üç puan almamız gerektiğini e, düşünüyordum ve bunun için de takıma yardım, e, yardımcı olmaya çalıştım. Stadyumun da dolu olduğunu göz önünde bulundurursak bu insanların evlerine mutlu gitmelerini istiyordum.
Bundan sonraki süreç için fark üç indi.
From now on, because the difference chances championship.
Yeah, all everyone have a chance to win, but we, we are believing, uh, everyone in the club. We believe we will we will uh, we will do it again. Uh, we will uh, play until the end of the season, and we will put all what we what we can do, and inshallah with our supporter, we will be champion again. Inshallah, bismillah. We cannot be champion alone. We have our supporter with us every game. We will be champion together like last year.
Herkesin herkesin şansı vardır. Herkesin kazanmaya şansı vardır. Ee, kulüpteki herkes herkesin buna inancı da var. Tekrardan kazanabileceğimize inanıyorlar. Ee, sezon sonuna kadar oynayacağız. Sezon sonuna kadar mücadele edeceğiz ve ne olacağını göreceğiz. Taraftarlarımızın desteğiyle e, bunu kazanacağımıza inanıyorum, istiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki bunu tek başımıza yapamayız. Onların desteğine ihtiyacımız var. Onların desteğiyle beraber geçen sene olduğu gibi kazanacağımıza inanıyorum.
Abdullah Hoca nasıl bir motivasyon konuşması yaptı maçın öncesinde?
What kind of motivation speech uh, the coach made before the game? After the last game?
Yeah, I have motivation motivation from from everyone in the club, even the coach and the, the assistant coach and the team and the people help us in the team. Uh, we we have a lot of people in the club. Uh, they help us, but not in in camera. These these people also help us a lot, and uh, just this all all motivation come from the club, from support. Uh,
Ee, açıkçası motivasyonumuz sadece oradan değil, e, kulüpten geliyor. E, hocamızdan da geliyor ama kulüpte bize yardımcı olan, bizi destekleyen, kameralar önünde olmayıp bizi destekleyen insanlar var ve e, hepsinin desteğine sahibiz.
Bugün maçtan önce tesislere Ahmet Ağaoğlu geldi başkan.
Today, before the game, President came to the facilities.
Kendileriyle, futbolcularla bir konuşma yaptı mı?
Did he make did he talk to you with the players, the president today before the game? He came to the facilities.
yeah, he come. Uh, we see him, uh, and uh, he will support us. And uh, today we uh, we we deserve to win. And uh, for us was uh, important three, three point. It's not against who or against which team. It's important the three point to be fight until the end to be champion again.
Evet gördü, onu gördük ve bizi destekledi, bizi destekledi. Bugün de biz mücadelemizi kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Bizim için sadece üç puan değildi, çok önemli bir üç puandı. Kim olursa olsun, kimi yendiğimiz çok önemli değil. üç puan almış olmamız önemliydi. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Thank you. Yes.